Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni bir video, yepyeni bir airdropla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl yatırımsız ve K Y C'siz bir şekilde gene çok güzel bir borsa airdrop'una katılırsınız, bunu anlatacağım arkadaşlar. Bunu sağ olsun bize gruptan Burhan kardeşim bana ulaştırdı. Ben de bunun videosunu sizler için çekeceğim. Kendisi çekim yapmış arkadaşlar bu borsadan. YouTube'da da araştırdığımda iki üç kişinin daha bununla ilgili video çektiğini gördüm arkadaşlar. Zaten herhangi bir K Y C'dir, yatırımdır istemediği için ve referans kazancı da fena olmadığı için arkadaşlar bu videoyu sizlerle çekmek istedim. İsterseniz daha da fazla giriş faslımı uzatmayayım ve anlatımımıza geçelim. Anlatımımızda arkadaşlar öncelikle bu borsada sizin bir hesaba ihtiyacınız var. Hesabı nasıl oluşturacağım Faruk? Ben açıklamalar kısmında borsa kayıt link diye bıraktım. Buna tıkladığın anda hemen şöyle açalım. Hemen bekliyoruz. Aynı, hatta çevirelim abi. Böyle bir sayfa önünü karşılayacak. Şimdi Faruk burada ne yapmam gerekiyor? Öncelikle ismini, soy ismini, ülke seçimini yapıyorsun. Daha sonrasında burada e-posta ya da telefonla senin tercihine kalmış bir kayıt işlemi gerçekleştiriyorsun. Buraya şifreni yazıyorsun. Şifreni tekrardan yazdıktan sonra şunları tıklıyor ve buradan bot doğrulamasını yapıyorsun. Daha sonrasında zaten referans kodu yönlendirme kimliği otomatikman doldurulacak. Arkadaşlar şimdi e, yalan söylemeyeyim. Referans kodunu yazmazsanız ödül alamazsınız demiyorum. Ama referans kodunu yazmazsanız ödül alamayabilirsiniz. Çünkü gerçekten hani öyle çok büyük kanallar çekmedi ya da bizim hani herhangi bir deneyimimiz olmadığı için maalesef ki hani bir şey diyemeyeceğim sizlere. Gene siz ne olur ne olmaz orası boş kalacağına doldurun arkadaşlar. Referans kimliğinizi doğrulayın ve buradan hesabınızı oluşturun. Hesabınızı oluşturduğunuz anda hemen şöyle şuraya wallet diyelim. Aha da böyle bir sayfa önünü karşılayacak, tamamıyla aynı. Daha sonra buradan arkadaşlar ne yapacağım? Dashboard'a basıyoruz. Hemen yüklensin. Ve görmüş olduğunuz gibi burada on dokuz nokta yetmiş dört yani yirmi dolarlık bize bir ne vermiş arkadaşlar? B T C A coin hediye etmiş. Yani sıfır nokta sıfır sıfır bir B T C A coin'imiz var. Bunun da değeri yirmi dolar. Şimdi bana şunu sorabilirsin. Faruk ben bunu çekebiliyor muyum? Hayır, maalesef bunu çekemiyorsun. Peki hani buradan çekim mekim dedin, nasıl oluyor bunlar? Bunlar şöyle oluyor arkadaşım. Senin buraya gelip hemen şu aşağıdaki şey tikli olacak. Üstteki tikli olmayacak arkadaşlar. Bu şekilde burayı ayarlamak. Aynen dashboard kısmındayız. Haberin olsun. Dashboard'dan bunu ayarlayacaksın. Daha sonrasında burada Invest M N yani Invest Mining var. Buna tıkladıktan sonra burada en üstteki maylı olana tıklıyoruz.
Ve burada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi önümüzü böyle bir sayfa karşılayacak. Peki benim buradan ne yapmam gerekiyor? Buradan arkadaşlar burada görmüş olduğunuz şuradan buradan Eco Mining'e basıyoruz. Buradan zaten bu senin main e, balansın. Normalde burası arkadaşlar bir kripto para borsası. Yani buradan kazandığınız ödüller, hani B T C ya ne abi, hani B T C'ye çeviriyoruz da işlem ücretleri çok fazla diyorsan bunu T R X'e çevirerek T R X olarak da çekimini yapabilirsin. Çünkü burası bir borsa. İşte kullanıcı çekmek için böyle bir etkinlik düzenliyorlar şu anda. Buradan sıfır nokta sıfır sıfır bir yazıyoruz ve bunu invest butonuna basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi başarıyla yatırım işlemimizi gerçekleştirdik. Burada her gün bize belli bir miktar coin hediye edecek, ödeme yapacak. Maksimum, özür dilerim, aynen e, minimum daha doğrusu, kusura bakmayın. Minimum buradan ödülümüzü çekebilmek için yedi gün beklememiz gerekiyor. Yani yedi gün burada tutacağız bu şeyimizi. Zaten hani yatırım yapmadık, dursun. on beş günde de arkadaşlar beş dört dolar, altı dolar, izlediğim videolara göre söylüyorum, altı dolar, yedi dolar gibi on beş günde size ödül veriyor. Ve şu şekilde hani bunun kilidi açılıyor. Siz referans kastığınızda referansınızın ödülünün de yüzde yirmi beşini alıyorsunuz arkadaşlar. Buradan ödülü kazanıyorsunuz. İşte on beş gün geçti. Ondan sonra bir on beş daha geçti. Ondan sonra bir on beş daha geçti. Hala kazanmaya devam ediyorsunuz. Hani bedavadan, havadan ve görmüş olduğunuz gibi hiçbir şey yapmadan bir e, airdrop olduğu için sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Buraya yatırım yapmak isteyen arkadaşlar olursa önerir misin Faruk? Hani e, adını sanını bilmediğimiz bir borsa olduğu için yani şu an için önereceğim bir uygulama olmaz ama yatıracak arkadaşlar için de yatırdığınız arkadaşlar buraya e, mining'e yatırım yapabiliyorsunuz ve buraya yatırdığınız parayı yedi gün sonra çekebiliyorsunuz. yedi gün stakeleniyor paranız burada, haberiniz olsun, onu da belirteyim. Onun haricinde hani bir de referans olayı dedim Faruk, hani referansın kazancından yüzde yirmi beş kazanıyorsun demiştin. Evet, yüzde yirmi beş kazanıyorsun. Onu da buradaki küçük adamcığımıza bastığımızda referral program sekmesini görüyorsunuz. Buna tıklıyoruz. E burada görmüş olduğunuz gibi referans kodunuz zaten bulunuyor. Bunu arkadaşlarınızla paylaşarak arkadaşlarınıza buraya üye yapabilirsiniz. Zaten hani herhangi bir K Y C'dir, ondan sonra neydi onun adı? Yatırımdır olmadığı için bütün arkadaşlarınızı ricanıza şey olarak yapacaktır arkadaşlar. Kayıt olmaları yeterli. Daha doğrusu kayıt olup şuradan Invest Mining sekmesinden bir mining'e yatırım yapmaları yeterli diyorum ve videomun sonuna geliyorum. Daha da fazla videoyu uzatmayacağım. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Umarım videom ve anlatımım hoşunuza gitmiştir. Umarım bol kazançlar elde edersiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşuna gittiyse tabii ki de bu videoyu beğenmeyi unutma diyorum. Ve bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hadi Allah'a emanet ol. Bay bay.